Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kuba Blueberry önce bir temizlik yapacağız. Ondan sonra sorunları, e, bu kilometreye kadar neler yaşadım bunlardan bahsedeceğim. Almak isteyen biri için nelerle karşılaşacak bunları daha iyi görebilecek. Şimdi ufak bir temizliğe başlayalım. Evet, şimdi köpüklememiz bitti. Jantlara kadar bayağı kirliydi. Şimdi biraz şurada kalmış, <laughs> oraları da alıp durulayacağız. Evet, temizlik tamam. Hava hafif iyiyken şöyle güzel bir temizlik yaptık. Yaklaşık bir aydır temizlenmiyordu, iyi oldu. Bu gayet. Ufak tefek tabii kirler kalabiliyor. Onlara da hani detaylı bir şey yapmak lazım da o kadar detayına girmedim açıkçası. En son ustaya bıraktığımda biraz buralar çizildi. Boyadıydım bunu. Bir önceki videolardan görebilirsiniz. Şimdi Furkan geldi. Onun motoru da yıkayacağız. Harbi kirli bir motosiklet görebilirsiniz burada. Şimdi ona başlıyoruz. Sonra detaylara devam edeceğim. Evet. Bir yandan da telefon için şöyle bir aparat aldık. Su geçirmemesi için yolda giderken yağmurlu havalarda. <laughs> Onu deniyoruz. Su geçiriyor mu hakikaten diye. Geçiriyorsa telefona eyvallah. Evet. Şimdi silme işlemine geçiyoruz. Sonra hem Furkan bahsedecek Blueberry hakkında neler önemli neler değil, hem ben ufak ufak konulardan gireceğiz. Evet. Bahsettiğim kılıf hem su almıyor hem de üzerinde varken e, elle müdahale de edilebiliyor. Tabi biraz zor olsa da en azından yağmurlu havada navigasyon açıldığında e, gö- görsel olarak yardımcı olabilir. Ne kadar aldın bunu?
Hatırlamıyorum vallahi, yalan olmasın.
Tahmini yirmi beş otuz lira için iyi yani.
yirmi beş lira aldım.
İş görür, fena değil. Evet, e, daha önceki videolarda işte en son e, bando kayış bakım videosu vardı mesela. Onunla alakalı bando kayışı taktıktan sonra nasıl oldu diye birçok soru geldi. Bando kayışı taktıktan sonra yani bundaki asıl amaç zaten hani kayış kalitesiz bir kayış çıkıyor. Üzerinden Çin malı bir kayış çıkıyor.
E, bu kayış yolda bırakma ihtimali daha yüksek olduğu için değiştiriliyor. Öyle performansıyla alakalı bir durum yok. Ama, e, yani bunu takmaktaki fayda, bu beş bin kilometre ömür verilen bir kayış. Orijinal kay-, kayış hani iki bin üç binde bırakabilir yolda. Bu beş bin hatta daha fazla yapılıyor denen var. Bu sayede hem yolda kalma riski olmuyor hem daha uzun ömürlü oluyor. Çünkü, e, kayış koptuğunda farklı, e, sıkıntılar, varyatör bozulabiliyor. İşte yolda kayış koptuğunda başka arızaya sebep olabiliyor. Bundan dolayı, e, bunu bando kayış kaliteli bir kayış olduğu için bunu takmakta tavsiye ediyorum ben. E, yani ben taktığımdan beri bir sıkıntı yok. E, hatta diğer kayış biraz daha sesliydi bana kalırsa. Ses açısından daha iyi gibi geldi. Onun haricinde yaşadığım sıkıntılar, e, yaklaşık birkaç ne, ne kadar oldu? iki hafta önce, e, üç bin yedi yüz beş kilometre, e, kilometre teli koptu. Buradan hatta ustaya gösterdim. E, baktı. Şurada bir yerden bakılıyor. E, kilometre kayışı ko-, şey, kilometre teli pardon. Kilometre teli kopmuş dedi. Elinde yoktu. Daha değiştiremedim. Bu zaten kronik bir sorun. Yani elli C C birçok motorda bu sorun var. E, birçok markada kopabiliyor. Ne kad-, ne zaman kopacağı da belli değil. Kilometresi de belli değil. Ben işte üç bin yedi yüzde koptu bende. E, yakın zamanda alacağım. Yani çok pahalı bir şey değil. Bir yirmi beş T L mi, elli T L mi o civar bir şey dediler. E, her yerde bulunmaması kötü biraz. Onun haricinde, e, onu değiştireceğim. Bu, bu arada da şöyle bir internetten, e, koruyucu sipariş ettim. Bunu taktım. Bu hem biraz daha böyle yumuşak bir şey olduğundan dolayı, e, konforlu oldu. Yani koltuk daha yumuşak oldu. Hem de işte kediler falan tırmalıyordu, tırnak atıyordu. Bu açıdan mantıklı oldu. Ee, bir de güzel durdu. Yani üzerindeki deri biraz mat. Bu böyle daha canlı bir renk kattı bence. <laughs> Hoş oldu. Kolay da takılıyor. İstediğiniz zaman da sökülebiliyor. İşte, e, pislikten, çamurdan, e, orijinal koltuğun yıpranmamasını da sağlıyor bu sayede. Diğer bir soruna gelecek olursak, ben, e, yaklaşık ikinci bakımı iki bin, iki bin beş yüz arası yaptırdım. O zamandan, e, itibaren işte bu üç bin altı yüz gibi iki sefer yolda kaldım. Yani yolda kaldım denemez de ne oldu? Ee, yolda giderken tekleme yaptı. Tekleme yaptıktan sonra istop etti. Bir yaklaşık yirmi yirmi beş dakika çalışmadı. İki seferde de aynısı oldu. Ya hatta yarım saatti geçti diğerinde. Çalışmadı. Ee, zar zor çalıştı. Eve geldim. Ondan sonra zaten yakın bir yerdeydim. Ben, e, İstanbul Ortaköy'de oturuyorum. Hemen Ortaköy'ün girişinde kalmıştım. Oradan, e, eve çıkabildim. Bir sonraki gün hemen ustaya götürdüm. E, bunları çekemedim. O sıra biraz yoğunluğum da vardı işle alakalı. Ondan dolayı orada video çekemedim. Direkt bırakıp çıktım. E, yapıldığında geri aldım. Yani orada bekleyip de başında video çekemedim ama şöyle bütün bilgileri vereceğim ben size. Ne oldu ustada, neler yaşadık bununla alakalı.
Ee,
Ustaya gittiğimizde usta, e, ben daha önce Soruşturdum biraz neden olur neden olmaz diye. İşte, e, kayış dediler, varyatör falan dediler. Ama açtık baktık orada bir şey yok. Debriyajla alakalı bir sıkıntı olabilir dediler. Oraya da baktık, bir sıkıntı yok. Sonra bir açtık. E, yani içinden normalde yaklaşık bir litre yağ çıkması lazımken, yanlış olmasın öyle bir şey hatırlıyorum. bir litreden biraz fazla galiba. E, yani bir avuç şöyle bir şey, bir yağ çıktı. Çok az bir yağ. Olması gerekenin hani belki onda biri kadar. E, ve bundan sonra e, yağ yakma durumu başladı. Biz orada test ettiğimizde de ufak ufak egzozdan duman geliyordu. Sonra e, yağını tamamladık. üç bin yedi yüz normalde işte üç bin altı yüz pardon dört bindeki bakımını ben üç bin altı yüzde madem söktük yapalım şeklinde erken bakımını yaptırdım. Zaten daha önceki bakımlarda da erken gittim normal kilometresine göre ama ona rağmen e, yağı gereksiz bir şekilde azaldı. Yani zamanından çok önce azaldı. E ben de kontrol etmedim. Yani daha doğrusu yeni motor, üç binde motor ne olacak yağına şeklinde. Çok da bir, e, uzun yola bir yere de gitmek yakın zamanda ama böyle bir durum başımıza geldi. Sonra usta dedi ki işte ben biraz kullandım. Usta sen biraz dene bakalım bir sorun var mı dedi. Buna istinaden kullandım. Ee, biraz çekiş düşüklüğü, işte değişik bir motorda farklı bir ses, ee, ve ara ara böyle farklı bir sesler gelmeye başladı. Sonra ben bir daha götürdüm. O da dedi ki bırak, garantiden biz bir gösterelim. Çünkü bu kadar az kilometrede motorun bu kadar az çabuk yağ yakması anormal, e, dediler. O seslerle alakalı da büyük ihtimal, e, içindeki silindir çalışırken yağsız kaldığı için yıpranmıştır dediler. Ben bununla alakalı, e, dedi ki işte garantiden iki gün haber gelir, iki gün içerisinde sonra başlarız, bir haftada bitirir. Biter işin, e, alırsın dediler. İyi dedim, tamam madem öyle, e, haber bekleyelim. Sonrasında, e, biz bıraktıktan sonra ben dediğim gibi o sıra iş yoğunluğum vardı. Çok da müdahil olamadım. Gidip bakamadım. Hep telefonla falan aradım. E, usta işte daha haber gelmedi, daha haber gelmedi diye diye bir haftayı geçirdi. Sonra, e, yani ustalıkta bir ustayla alakalı bir sıkıntı yoktu. Pre-, Prestij motora gittim Mecidiyeköy'de ama, e, biraz kendi elinde iş vardı. Biraz oradan oyalandık. Biraz da işte cevap gelmesi uzun sürdü. Hani iki günde gelecekken beş günde cevap geldi. Sonra silindirle alakalı sipariş verildi. Zaten elinde onun vardı halihazırda bir silindir. E, komple silindiri, contası vesaire yani sıfırlanmış gibi oldu. İstersen seksenliğe çevirelim dedi. Ben şu anlık düşünmüyorum. Yazı düşünüyorum dedim olursa. E, ellilik olarak yani orijinal parçasıyla, e, garantiden silindir, silindirin contası vesaire gelen beraberinde gelen parçalar değişti. E, şu an daha işte ne oldu? Hani elli yüz kilometre zor oldu. E, yaklaşık iki hafta motor yattı ustada. E, teslim aldıktan sonra elli yüz kilometre anca yaptım. Havalar soğuk diye bilemedim. Sonrasında da Yeni yeni kilometre yapmaya başladım işte. Şu an bir rodaj durumu var. Yani sıfır aldığımdaki kadar olmasa da bir dikkat etmek gerekiyormuş. Bunu bitireceğim. Şu anlık durumlar böyle. Bendeki sıkıntılar bu. Ama hala da yani bunlar e, tabii olabilir. Yani elli cc motor sonuçta. E, bu Kuba Blueberry almayın demek değil. Ama başınıza gelebilir. Yani hiçbir şey olmayanlar da var. Hani sapasağlam binenler de var. Benim başıma böyle bir şey geldi. E, şimdi Furkan'ın e, sıkıntılarıyla alakalı başlayacağız. Furkan da motoru bu arada kaç binde ona bakalım. Yaklaşık beş binde, benden daha çok bindiği kesin. En büyük problemi, ilk başlayan problem daha doğrusu, e, bende olmayan bir şekilde buralarda motorda e, boya atmaları yaşandı. Bunlar hani neden oldu biz daha çözemedik. Yani çok mu e, vibrasyon, işte setlerdeki atlamalardaki bunlarla alakalı bir sıkıntıdan mı oldu yoksa kronik bir sıkıntı mı?
Bir tane kahverengi de daha var.
E, bu renkte oluyor dediler. Çünkü birkaç tane daha renk aynı renkte, bu kahverengi renkte e, olduğunu öğrenmiş Furkan. En büyük problem bu. Bunun haricinde e, bir kere yolda kaldı Furkan da ben gibi.
Bir kere varyatör daha.
E, hem kayış koptu hem varyatör dağıldı. E, bununla alakalı ne kadar tuttu toplam masrafı? Bakımla beraber dört yüz beş lirası bir şeydi herhalde. Bakım, işte bakımı bunun iki yüz elli civarı tutuyor. Bakımdan ayrı kayış değişti. Varyatör değişti. E, bunlar da niye olduydu o zaman? Bir sebep sunmadılar herhalde onunla alakalı bir.
Kendiliğinden varyatör bozuldu.
Kendiliğinden böyle bir e, varyatör arıza yaptığında kayışı kopardı.
Varyatör bozulduğu için kayış koptu.
Sonrasında kayış koptuğu için de komple varyatör dağıldı. Yeni varyatör takıldı. E, bu garantiye giren bir işlem olmadı. İşte yaklaşık iki yüz lira da o tuttu yani. Toplamda dört yüz elli beş yüz civarı bir fiyat tuttu. E, başka başka bir sorunun olmadı herhalde ama. Kilometre telim kopmadı.
Kopma kopma.
Ee, onun haricinde bir sorun yok. Memnun musun? Onu söyle.
Lastikler çok kötü lastikler.
Evet, bir diğer sorun e, lastikler. Yani üzerindeki Çin lastikleri biz hani idare etsin biraz, şöyle bir beş bin altı bin yapalım değiştiririz dedik ama hakikaten e, yağmurlu havada binilmiyor.
Üç kere falan düştüm herhalde.
E, <laughs> değil mi, sen kaydın, üç kere düştü, ondan sonra yani düşmedi de e, böyle düşer gibi oldu tam.
Üç kere falan.
Hani kaza olmasa da, ama tabii büyük hızlarda ani frenlerde önünüze bir şey çıktığında belki de kaza yapmaya sebep olabilecek bir lastik. Çünkü hakikaten lastik hiç suya yani dayanabilecek bir lastik değil. Deseni de öyle. Hem de kalitesi Çin olduğu için düşük. Ee, yakın zamanda Anlas'ı herkes tavsiye ediyor. Anlas almayı düşünüyoruz biz de. Bakalım. Ee, bir de ha, ikimizde de ön takımda bir yani şu Direksiyonu, yani gidonu tuttuğunuzda ani frende, ön frende, e, burada bir böyle sallantı boşluk vardı.
Ön takım gevşedi böyle.
Bu boşluğu biz işte burası açıldı aynı servisteki olduğu zaman ikimiz için de geçerli. E, burada bir mafsalı var. O mafsalda bir dişlisi var. Onu sıktırdık. Öyle geçti şu an için ama zamanla herhalde vibrasyondan, işte, e, tümseklerden bu gevşeme olabiliyor. E, başka bende boyasal bir sorun olmadı. E, dediğim gibi herkeste farklı farklı sorunlar olabiliyor ama bu, e, şey demek değil yani Kuba Blueberry kötü bir motor demek değil. Memnun musun sonuç olarak? Yani sonuçta memnun, o da memnun, ben de memnunum. Ee, bilmiyorum, tavsiye ediyoruz ama dediğim gibi yani elli cc bir Vespa gibi sorun, belki Vespa alsanız daha sorunsuz binilebilir ama hani fiyat performans olduğu için durum bu. Bu arada plakayı geçsene. Plaka yaptırdık, e, iki motor içinde. Hatta bir tane de kardeşinde Bolero var. Onu da çekeceğiz yakın zamanda. Küçük plaka. Hatta şurada farkını göstereyim. A P P plaka yaptırdık küçük. Şöyle daha iyi belli olur. Bunu böyle plakayla, plakalıyla beraber sökeceğiz. Buraya direkt yapıştıracağız. Hem daha tatlı bir görüntü oluyor. Hem de daha işte şık duruyor. Bu bence bu motor için zaten bu plaka gördüğünüz üzere biraz böyle çok büyük yani. Sanki böyle, e, arabaya kamyon plakası takmış gibi <laughs> tuhaf bir görüntü elde ediyoruz. Böyle mühürlü bir plaka. E, bunu da yaptırdık, yaklaşık kırk elli lira bir şey. İstersen buna plakalık da yaptırılabiliyor plexiden. Biz böyle aldık. Ee, öyle. Şu andaki mevzu da orijinalde bu bayi plakalıyla verildiğinde bunun burasında tam biraz içerisinde plakalık lambası mevcut.
Plakalı için.
O lamba bu bu kadar kalın olduğundan dolayı, e, hafif arkaya düşüyor, yani ışığı tam öne veremiyor. Çünkü tam burada değil, burası plastik. Bunun içinde kalıyor. Buradaki mesafe onun ışığını engelliyor. Bunu tam oraya taktığımızda daha ince olacağı için, yani daha geride kalacağı için, e, daha güzel bir görüntü elde edeceğiz. Bir de dediğim gibi ışığı daha net olacak. Hatta belki ona güzel bir ampul, daha iyi bir yanabilen bir ampulle alabiliriz. Şu an dediğim gibi motorda farklı bir sorun yok. Ee, hatta bir çalıştıralım. Ne onun adı? Hiç gaz vermiyorum. Bazen soğukken geç çalışabiliyor. Evet. Bu kadar zaten karbüratörlü motosiklet olduğu için geç çalışması normal. Soğukken özellikle. Normalde tabii sıcakken tek seferde alıyor. Şu an için farklı bir problem yok. Dediğim gibi ikimiz de memnunuz. Yani biz aldığımız fiyat için normal gibi düşünüyoruz. Tabii ki dediğim gibi böyle problemler de yaşadık. Ama çok büyük, öyle soğuyacak kadar bu ya da bu motoru satacak kadar bir sorun, e, çok olmadı.
Onun haricinde farı, stopu, her şeyi sapasağlam çalışıyor. Bu şekilde. Bugünlük bu kadar. Birçok arkadaş merak ediyordu. Sıkıntıları neler, bu kilometreye kadar neler yaptınız, nasıldı, işte faydalı mı değil mi? Bu arada işte normal koltuğun görünüş farkı da bu şekilde. O da aldı da sonra kardeşi çöktü. Dediğim gibi onun kardeşinde de Bolero var R K S. Onu da çekeceğiz yakın zamanda. Takipte kalın. Ee, güzel videolarla devam edeceğiz inşallah. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip yorum yapmayı da unutmayın lütfen.